Uzaya dört şeritli yol yapma iddiasındaki bir iktidar, yönettiği ülkede çocukların servisle okula gitmesinin mümkün olmadığını görmelidir. Sarayın bir günlük masrafının on sekiz milyon lira olduğunu biliyoruz. Ben şimdi Cumhurbaşkanı'na buradan bir çağrı yapıyorum. Sarayın bir günlük masrafını kıs, bin tane çocuk bir yıl okula ücretsiz gitsin gelsin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden önerimi sunuyorum. Şoförler Odası'nın yayınladığı azami ücret tarifesini gelin bu yılın ortasında artış için değil düşüş için yayınlayalım ve servisçimiz de rahatlasın, velilerimiz de rahatlasın.